Günaydın öğrenciler. Günaydın hocam. Evet. Şu anki dersimiz matematik. Şimdi Nijerya. 30 çarpı 10. Ya da bir de boş verdim. 30 çarpı 10. 300 herhalde. Tamam, neresi? Bu ben bilmiyorum. Belki öyledir. Şimdi Avusturya. Efendim hocam. Şimdi bana şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi 5 çarpı 3 sorusunu cevapla. 5 çarpı 3 sorusu 15 eder hocam. Aferin aldı. Şimdi Norveç. Efendim hocam. Şimdi bana 7 çarpı 3 sorusunu cevapla. 21 eder. Aferin 100 aldı. Şimdi sorayım. Sordum şimdi. İsrail. <coughs> Efendim hocam. Şimdi bana 15 çarpı 2 sorusunu cevapla. Tamam. Otur eder hocam. Aferin aldım. Şimdi. Tamam. Şimdi Türkiye. Efendim hocam. Şimdi 15 çarpı 3 sorusunu cevapla. 45 eder hocam. Aferin Yunan. Şimdi son olarak Azerbaycan. Efendim hocam. Şimdi bana 6 çarpı 3 sorusunu cevapla. 18 eder hocam. Aferin aldın. Şimdi çıkabilirsiniz. Hocam çıkmadan önce bir şey diyelim ki dün Birleşik Arap Emirlikleri bana bir şey demişti. Yarın doğum günüm diye. Aa, iyi ki doğdun o zaman. Birleşik Arap Emirlikleri'nin doğum günüsü varmış. O şimdi gelir işte. Günaydın herkese.
Birleşik Arap Emirlikleri, bu arada senin doğum günün varmış. Zaten biliyordum, çok sevindim. İyi ki doğdun Birleşik Arap Emirlikleri, iyi ki doğdun Birleşik Arap Emirlikleri, iyi ki doğdun, iyi ki doğarsın. İyi ki doğdun Birleşik Arap Emirlikleri. İyi ki doğdun Birleşik Arap Emirlikleri. Çok sevindim. Gerçekten çok iyi ya. Neyse. Şimdilik bu kadarlık yeter.